Erken kalktım, uyumayacağım.
Merhabalar Eda Coşkun kanalının sevgili izleyicileri, sevgili takipçileri. Ben Eda'nın annesi. Ee, malumunuz aşure ayındayız. Mübarek bir aydayız ve biz de dedik ki aşuremizi her zamanki gibi yapalım ve sizlere elimizden geldiğince ölçülü tam tarifinde anlatmaya çalışacağım. İnşallah eksik olmaz söylediğim şeyler. Buradan başlayalım mı? Daha masamızı henüz yerleştirmedik. Bunları dizayn edilmiş halinde size göstereceğim inşallah. Arkadaşlar aşuremiz için iki kilo e, aşurelik buğday aldım. O başta da size gösterdim açılışta. O, o orada kaynarken diğer ben size malzemelerini göstereyim. bir kilo ceviz kullanıyorum ben üstünün süsü için. İçine son dakika atacağım bir kilo fındığım var. Bunları size daha sonra detaylı anlatacağım. bir kilo kayısım var, kuru kayısım. bir kilo sarı üzümümüz var. Ee, sonra yer fıstığımız var. Üstünün süsü için şam fıstığımız var. Şekerimizi buraya hazırladık. bir kiloda bir kilo yaklaşık şeker gidebilir. Ee, markalarını göstermek için ters su tarçınımız var. Kuş üzümümüz mevcut. Bunları size şimdi detayla göstereceğiz. Ve Eda'cığım içeride nohut ve fasulyemiz de tencerede kaynıyor. Evet e, sevgili takipçilerimiz, e, bundan sonra kamerayı sık sık açıp kapattıracağım Eda'ya. Detayları için böyle yavaş yavaş e, süsünü, içine ne kadar attığımı ve atarken neyi nasıl attığımı sizlere inşallah göstereceğim. Görüşmek üzere.
Her aşure günü bir de kahvaltımızı toplanır böyle bahçede yaparız. Gördüğünüz gibi çocuklar bir köşede, biz bir köşede. Evet, buyurun efendim. Buyurun soframıza.
Evet sevgili takipçilerimiz, e, şimdi şöyle göstereyim önce. Eda yaklaştır. Deneleri öyle haşlıyoruz ki yüzde yüz açılması lazım. Eğer açılmadan yapar, diğer malzemeleri dökersek e, aşuremizin suyunun özü olmaz. Şu renge bakar mısınız? Ve şu kıvama bakın. Bak gittikçe koyulaşan bir kıvam. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi sırada ne var? Bu arada size unuttuk. Yarım çay bardağı, e, su bardağı içine ben pirinç attım. Bu aşamayı göstermedim. Önemli değil. Deneyi attıktan yarım saat sonra pirincini attım. Pirinç birbirine bağlıyor. Suyunu bağlıyor aşurenin. Şimdi nohutumuzu atıyorum. Dikkat et Eda, üstüne de gelmesin.
Ben size bir kilo nohut dedim ama yine de kontrollü gitmeye çalışacağım arkadaşlar.
Aşure yapıyor oğlum anneanne. Anneannen aşure yapıyor oğlum.
Ee, burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Tenceremiz ağzına kadar doldu.
Aşure yapıyor babaannen.
Bunu ben ikiye böleceğim. Mekanizmayı da şuraya ikinci şeyi hazırladım arkadaşlar. Nohutumuzu kontrollü döküyorum. Her seferinde karıştırayım. Fazla kaçırmaktan korkuyorum nohutumu. Çünkü dene değişiyor. Nohutun kendi de değişiyor. Hani bir kilo diyoruz ama bazen artırıp bazen çoğaltabiliriz ürünlere göre. Birazdan on dakika sonra falan yine görüşelim. Daha sonra fasulyemi atacağım arkadaşlar.
Tamam. Bahçede bir kaos çıktı.
Adam uykusu mu var? Gel tamam.
Uyumaz o bu saatte.
Göktürk.
Çok yanlış değil mi?
Göktürk sen de Aga'yla oyna tamam mı? Aga yüzüyor.
Tekrar merhabalar. Bugün böyle sık sık görüşeceğiz gün içerisinde. Şimdi nohutu atmıştık. Dedim ya on dakika sonra atacağım diye. Şimdi
on dakika sonra da fasulyemizi atıyoruz.
yalnız bunların ikisini de beraber atabilirdik de e, biraz nohut sert gibi geldiği için böyle ara verdim. Yoksa aynı anda da atabiliyoruz. Şimdi fasulyemizi gönderelim. Yine kontrollü bir şekilde.
Ben alabilirim anne o zaman.
Dur. Artık bu tencere ne diyor Eda?
Abla.
Beni diğer tarafa böl diyor.
At.
Şimdi arkadaşlar biz telefonu kapattıktan sonra galiba bölme işlemini gerçekleştireceğiz. İkiye böleceğiz.
Ben hepsini döksem mi acaba?
Tamam Edoş'um. Şimdi suyunu getirelim. Kepçemizi alalım.
Buğday, pirinç, nohut ve fasulye var şu an. Pirinç çok çok az.
Buluştular.
Yani şu yoğunlukta pirincimiz sadece bir çay bardağı kadardı değil mi?
Yarım, hatta yarım su bardağı.
Yarım. Aynen böyle çok çok az.
Klasik su bardağı. Eda bakar mısın şunu?
Bakar mısınız?
Denesinin koyuluğuna bak. Görüyor musun?
Evet. Evet, harika.
Kendine nasıl geliyor? Güzel geliyor. Tamam, bu kadar.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz aşurenin miktarını arttırdık. Çünkü e, paylaşacağımız kişiler <laughs> çoğaldı. Gelecek sayısı arttı. Öyle olunca da iki tencereye bölmek zorunda kaldık. Şimdi annem bir aroma yapıyor. <laughs> Karanfilleri böyle.
Karanfili direkt atmıyoruz da hem elmanın aromasını hem karanfilin aromasını böyle alıyoruz. Bir müddet kaynadıktan sonra bunu zaten içinden çıkarıyoruz.
Aynen öyle. O şekilde yapıyoruz. Burada her şeyimizi de zaten hazırladık. Şurada falan çok çok güzel şeyler var. Gerçekten öyle bir yandan ev işleri oluyor, bir yandan bahçede çocuklar oynuyor.
Güller, dikilen güllerimizi göster.
Yeni güller, çiçekler alındı. Yeni çiçekler dikiliyor. Şöyle göstereyim sizlere de.
<laughs> Alperen, Alperen al çek. Bakın şöyle renk renk çiçekler. Evet, giymedim terliklerimi. Böyle renk renk çiçekler, çok güzel oldu bahçe. Aa, burada da Aren varmış. Gökalp varmış. Evet anneciğim, haklısın. Şöyle geri ben yerime gideyim.
Eda geliyorum, içine atarken onu göster. Zaten hepsini birleştireceğiz biraz. Kontrollü döküyoruz yine. Kontrollü gidiyoruz. Kilosu uygun olsa birbirine bağlantılı alsak bile ne yaparsak kontrollü. Çünkü değişiyor işte gıdaların büyümesine, suyuna, küçük büyüklüğüne göre. O yüzden hep kontrollü gitmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Tamam.
Şimdi sıra yer fıstıklarında. Harika. Şahane. Harika. Gerçekten böyle bir aşure yok arkadaşlar. Böylesi yine daha önce yapıldı ama geçen sene yine biz yaptık. Yani bizim gibi yapan yok. Hiçbir şekilde. <laughs> Şimdi sıra kayısıda arkadaşlar. Kayısıyı biz böyle küp küp doğruyoruz. Tüm atan var, ikiye bölen var. Ama biz böyle küçük küçük içerisinde bu şekilde yemeyi seviyoruz. Bu kalanı da ben kendi küçük tencereme aktaracağım. Şu tencereme.
Çok olursa buraya gönder, oldu mu yavrum?
Aynen. Bakın kayısılar gerçekten içerisinde şöyle küp küp yemesi güzel. Böyle minik minik yiyoruz. Hem daha şık görüntü, evet.
Çoksa atma kızım, bana verebilirsin.
Hem daha tatlı oluyor. Şöyle gösterdim. Harika. Bunların hepsi işte annemin fikri, annemin püf noktaları.
Arkadaşlar şey oldu Eda, renk cümbüşü oluştu, gördün mü?
Annem. Evet, çok güzel oldu. Ay efsane.
Ben de.
Aslında öyle şu pembe var ya, onu gözüküyor.
Yokuştur papaları, tokuştur papaları, tokuştur bize paşır, yiyenler bize de paşır, diyenler ya haindir, ya kuştur, ya haindir, ya kuştur.
Ama şunu da söyle onlara.
Dinlendirsinler canım.
Arkadaşlar şöyle aşuremizin altını yeni kapattı. Böyle bir tencere daha var.
Bir de şundan al.
O da mutfakta.
Şundan da al.
Şimdi biz hemen teyzem Memlik'te yan komşumuz. Onunla komşumuzla paylaşıyoruz şöyle. Babam paylaştırıyor. Ben de size biraz doğayı, manzarayı göstereyim şöyle. Harika bir tabiat. Harika bir doğanın içerisindeyiz burada. Meyve ağaçları, çimler, yeşillikler. Her şey mükemmel.
Evet, tekrardan merhabalar.
Sevgili takipçilerimiz, saat on bir buçukta ocağın başına bir geçtiysek Eda ile beraber baş başa yeni bitirdik. Ondan sonra bayağı aşuremiz var. Hepinizi bekliyorum inşallah.
Bir saat.
Keşke yolunuz düşse de uğrasanız bir oluyor.
Ali Bey de şeyi de gelmiş.
İçli dışlı akrabayız ya.
Evet, komşularımız kaseleriyle geldiler aşuremizden almaya.
Kaseleri de çok güzelmiş de kız.
Kaseleri nereden? Nereden buldun bunları?
Çok bereketli oldu aşuremiz
Şey yok mu bu?
Kaseleri de çok güzelmiş
gerçekten.
Süslemiyoruz mu üzerine?
desene kızım.
Kaseler çok çok güzelmiş gerçekten.
Diyeceğim baba koysun da.
Nasıl götüreceğim bunu?
Evet.
İnşallah sana.
O zaman götürün ya.
Bir yandan ablam süslemesini yapıyor. Annem hala
Ali amca, yengem yaptı mı?
Efendim? He, yapıyor onlar.
Şengülcüğüm.
Hı. Onlar hemen.
Elimden al yanıyor şu anda, tutamıyorum Seyit.
Vay yavrum vay.
Hiç mi ciğerin sızlamıyor?
Onlar hemen.
Şundan da koyayım mı ister misin? Nar yaprağı, bereket.
At, at. At.
Şifa olsun inşallah.
Daha düzgün at kızım, sen de patlat.
Ali amca afiyet olsun.
Ali amcacığım
Geçmişlerin ağzında bulunsun.
Şifa olsun, afiyet
görüşürüz.
Sağ ol gülüm, çek.
olsun. Tamam.
Eda'nın kanalı var Alem.
Hı hı.
Biz hep böyleyiz işte.
Abone ol.
Gel lan.
Evet anneciğim, nerede kalmıştık biz?
Evet ee, arkadaşlar saat on birden beri bu güzel kadın ocağın başında on bir on bir buçuktan beri ve saat şu an kaç oldu bilmiyorum.
Ezberleyemem.
Eda tencereye yaklaştıralım. Bakar mısınız benim aşureme?
Mevlana aşure
Şu güzelliğe.
Tadına bakmanız lazım. Bu da sunum hali. Daha cevizimiz var mı orada?
Son hali de bu şekilde. Ee,
Mevza'da bir aşure gönderek diyor.
badem var, fıstık, ceviz, tarçın.
Tabağımıza mı koyalım tabağa?
Bir de şöyle nar yaprağımız var.
Eda, ya seni kase var ya, yemek kasesi.
Kuru nar yaprağı. Narın kendisini bulamayınca kuru yaprağını bulduk.
Burada.
Böyle şu an ee, azaldıkça birleştiriyoruz ama harika oldu. Tuana'cığım nasıl sence, beğendin mi sen de?
Çok güzel her sene gibi.
Her senekiler gibi mi?
Evet, mükemmel.
Beğenmene sevindim. Afiyet olsun, şifa olsun canım benim. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.